Ya abicim bir sürü büyü arttırdım. Böyle bir şey, böyle bir ordu yok ya. Gerçekten böyle bir ordu yok. Yani inanılmaz. Abicim şiddetle tavsiye ediyorum, bu orduyu kullanın. Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel efsane iş yapan bir fişekçi ordusu göstereceğim. Orduyu şiddetle tavsiye ediyorum, kullanın, efsane iş yapıyor. Bu arada uzunmuş gibi gözükebilir, hiç uzun değil. Zaten şöyle sade halini göstereyim arkadaşlar. Ordu 3 ana askerden oluşuyor. Valkür, orman bekçisi ve fişekçi. Büyücüdür, okçudur, buz golemidir. Bunlar destek askerler arkadaşlar. Zaten ana 3 askeri kullandıktan sonra köy üçleniyor. Ve tabii ki de kesinlikle şuradan etkinlik bileti alacağım. Çünkü şuradaki donmuş oku almak istiyorum. Çok önemli arkadaşlar. Tabii sizler de hala etkinlik bileti almadıysanız geç kalmış sayılmazsınız. Bu etkinlik biletinin en güzel yanı da istediğiniz zaman alırsanız alın arkadaşlar. Yine ilk günkü gibi kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Ve almadan önce de içerik üretici kodumu yazıp beni desteklemeyi unutmayın. Bunu yazmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ben de içerik üretici kodumu yazdım şöyle. Hemen satın alalım. Gayet güzel, onayı da verdik aga. Şöyle tamam diyelim ve hemen etkinlik biletimiz açıldı. Mükemmel. Şimdi şöyle bir 1000 puan daha gelmiş oldu bize. Buradan %15 ve %30 açıldı mı? Tamam, direkt %30 alsam %15'te otomatik alınmış oluyor. Bu çok güzel oldu. Hem altın bilet de var. Askerlerim çok daha hızlı çıkacak. Buradan almış mıyım acaba %15 %20'leri? Tamam, birkaç saldırı yapacağız. Mücadeleleri tamamlayacağım buraları. Tabii öncelikle şunları da toparlayayım. Sonra canlı saldırılara geçeceğim. Toparla toparla, gayet güzel. 2300 oldu. 3100 oldu mu? Hemen donmuş oku da alacağım. Hadi bakalım saldırımıza geçelim. Güzel. Oo, ortası full. Görünmezlik kuleleriyle dolu. Direkt buraları temizlememiz gerekiyor. Şimdi aşağıdan yardıracağız. Tüm ağır savunmalar burada çok güzel. Bak abicim, bir şuraya, bir buraya. Bir tane de buraya fişekçi atacağız. Fişekçiler aslında temizlik için çok güzel iş yapıyor. Çünkü menzilleri çok uzun arkadaşlar. Ve bu menziller sayesinde bazen iki duvar arkasından bile sıkabiliyorlar. Çok güzel oluyor. Sağ solu bir güzel temizlesinler. Acelemiz yok. Şöyle bir tane daha göndersem mi? Yok, gerek yok agaya. Zaten sol tarafı temizledikten sonra orduyu ortadan yardıracağız çünkü. Güzel, bir tane daha sağa doğru yollayacağım. Çünkü bu ordu kampına doğru ilerleyecek. Şimdi önden her zaman buz golemini atacağız ama şöyle bir şey var. Burada askerlerimiz biraz oyalanması lazım. Hem X ayı hem çift buradaki seken toplarken oyalamamız gerekiyor. Kral kraliçe şöyle hemen askerleri salla. Geriye kalan 3 tane de fişekçimi sahaya sürdüm. Şampiyonum hala elimde. Hiç sıkıntı değil. Şöyle şu noktaya bir dondurma atarsam güzel olacak. Gayet iyi. 2 kelle avcım var, sahaya sürüyorum. Hemen zeplinimi de sahaya sürdükten sonra dostlar şöyle koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Mükemmel. Şimdi şampiyonu da sağdan göndereceğim. Şimdi bak izle. 1, 2. Hemen dondurmalarımı attım. Öfke yapma be. İndir kendimi, indir kendimi, indir. Belediye almam lazım. Belediye almam lazım. Tetiklenecek mi o kuleler? Yapma be. Kuleler tetiklendi. Şifayı atalım aga. Tekrardan bir dondurma büyüsü atacağım. Zehir büyüsünü sallıyorum. Şu noktaya bir dondurma büyüsü daha atacağım. Bir öfke büyüsünü yolla aga. Çok güzel iş yaptık. Belediyeyi de alacağız zaten. Hiç sıkıntı yok o konuda. Şampiyonun özelliğini sahaya sürdüm. Kullandım. Yapıştır gitsin aga. Mükemmel. Şöyle kralın da özelliğini kullan. Bak abicim ya, fişekçiler bunun için. Ya ben sol tarafa hiç bakmadım bile. Fişekleri zaten sahaya sürdüğüm için. Şöyle bir görünmezlik atacağım.
Hızlı bir şekilde kraliçenin de özelliğini kullan. Tertemiz bir 3 yıldız. Yani büyülerin çoğunu bile istersem arkadaşlar kullanmayabilirdim. Yine kolay kolay üçlendi. Ordu mükemmel iş yapıyor. Bunu baştan bir söyleyeyim. Dediğim gibi bak büyücü, okçu, ne bileyim buz golemi. Buz golemini en önden bir kere salıyorsunuz bitti zaten, patlıyor. Bir görünmezlik etkisi yarattıktan sonra zaten işi bitiyor, onun görevi bitiyor. Burada amaç ne biliyor musunuz? Buradaki orman binicilerini, fişekçileri ve valkürleri içeriye sokabilmek. Kralla zaten kraliçeden o noktayı koyuyor. Tertemiz bir 3 yıldız daha atmış olduk. Mükemmel. Hadi isterseniz diğer saldırımıza geçelim. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim dostlarım. Güzel. Ya bu boşluklu düzenler bitmiyor, bitmiyor. Yemin ederim bitmiyor ya. Şimdi sağ sol temizleyeceğim ama şöyle bir şey mi yapsam acaba? Aşağıdan yardırsam çok tatlı olur. Şöyle yapacağız. Görür müsün? Görmedin. Çok güzel. Bir tane daha yolladım. Çok güzel. Bak işte bu ya, fişekçilerin olayı bu aga bak. Arkadan ne güzel hasar vere vere gidiyor. Bak bizim buradan kulübelere hiç dokunmadan yıktık orayı. Mükemmel. Bir tane orman binicisi bırakmam yeterli olacaktır. Çok güzel. Bir orman binicisi buraya 1 2. Bir tane de Valkür, 2 Valkür. Güzel. Şöyle geriye kalanları ortadan yardırsak çok güzel olacaktır. Şöyle geriye kalan askerleri gönder. Kral, kraliçe, koruyucu. Onun dışında şampiyonu iki kelle avcısında sallayayım. Şöyle bir öfke büyüsü atmadan geçemeyeceğim. Şampiyonu da sahaya sürdüm. Bir şifa büyüsü. Üstüne zeplini attıktan sonra koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Mükemmel. Yani güzel gittik mi? Girişimiz gayet iyi bence. Yeterli. Şu noktaya bir dondurmamı atacağım. Zehirimi sallayayım. Bir de öfkemi gönderdim mi tamamdır bu iş. Hatta şöyle bir dondurma dağıtsam mı gerek kalmadı. Belediyeyi zaten indirmiş olduk. Ama şu noktaya bir dondurma atarsam güzel olabilir. Niye attım oraya dondurma? Niye? Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum. Şu noktaya gönder. Monolit'in olduğu yere de şöyle bir tane iskelet yollayacağım. Şöyle görünmezliği kullan abicim. Güzel. İndir abicim orayı. Ya şampiyon gelir. Ya burada niye şey sıkmıyorsun ya? Çoklu çoklu cehenneme vurmuyorsun. Gerçekten tuhaf. Gerçekten tuhaf. Şöyle büyücümü yollayayım. Okçularımı da sağ tarafa yolla gitsin aga. Tertemiz. Onun dışında bir şey kaldı mı kalmadı. Kralın özelliğini kullan abicim. Kral aşağıya yetişene kadar. Oho. Zaten süre bitecek diyeceğim de halbuki 1,5 dakika süren var daha. Oha, 1,5 dakika. Yani hiç de az değil. Şöyle kraliçenin de özelliğini yapıştırdım. Hızlıca oralarda halletsinler. Hala kralım, şampiyon, kralım, koruyucum ve kraliçem hayatta. İki kişi de beni izliyormuş lan. Ya şu şifacıdan da en sevdiğim özelliği hero'lara can basıyor ya. İkinci saldırıda yedek ordu çıkana kadar hero'ları beklememiş oluyorsun. O çok güzel oluyor. En sevdiğim yanı bu ya, biliyor musunuz? Neyse güzel bir üçlük daha atmış olduk. Hadi isterseniz şey alalım, oku alalım. Bu arada yıldız bonusumuz da gelmiş oldu. Buraları da toparla aga. Gayet güzel. 5 gün boyunca herhangi bir şekilde şeyim boşalmayacak. İnşaatım boşalmayacak. Şöyle yapacağım o zaman. Bir iksirle bassam mı? Bir dakika.
%20'leri alamıyorum. Yok tamam, bir tane duvar bas, bir tane de altından duvar bas, yeterlidir. Güzel. Şimdi şuradan abicim bir 350 1050 daha aldık mı? Şunları da toparla. Azur ejderhasını da aldık. Ben niye Aruz diyorum buna ya? Neyse, dolmuş oku alalım. Gayet güzel. Ve bunu hemen hızlı bir şekilde takmak istiyorum. Abicim gel buraya. Kraliçe. Seni ya yanlış. Hep karıştırıyorum bak ha. Şunu aldım. Direkt şifacı kuklası 17 levelde yeterli olacağını düşünüyorum. O yüzden direkt bunu basacağım ama 10.000. Hani çok da yok bende ya. Onu fark ettim. Şöyle bas. Hani en fazla bir 6-7 level basabileceğim sanki. 8. Lan beklediğimden fazla bastım. 9, 10, %45. Ya bitti. Tamam. Bir daha basamıyorum. Çünkü buradan elmas isteyecek. Gayet güzel. En azından kaç level yaptık? 11 level yaptık. Bu bence tatmin edici bir seviye arkadaşlar. Onu söyleyeyim baştan. Şimdi donmuş oklu kraliçeyi deneyeceğiz agalar. Şimdi ortadan mı, sağdan mı, soldan mı? Yukarıdan aga, yukarıdan. Şöyle yapacağım. 3 4 tane bıraksam tabii bir şey var mı buralarda? Yok, tamam. Tak tak tak. Şöyle bıraksam. Ardından iskeleti sallasam şöyle. Tamam mı? Geriye kalan şöyle geri birkaç orman binicisi ve şampiyonu sal gitsin aga. Şimdi şöyle birkaç tane de buraya sallayacağım. Hemen ortadan askerleri gönder. Kral, kraliçe, koruyucu. Güzel, şampiyon orayı hallediyor. Tekliği halledecek. İki tane kelle avcısı atıp şu noktaya bir dondurma atmam güzel olmaz mı be? Koruyucuyu da yolla. Pardon, Zeppelin'i de yolladıktan sonra koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Bir öfke büyüsünü içeriye doğru kullanacağım. Gayet güzel. Şu noktaya bir dondurma daha göndermek istiyorum. Hem şampiyon orayı halledecek. Bir öfke büyüsünü de sahaya sürdükten sonra şöyle bir tane de dondurma atarsam mükemmel olur. Abicim abicim abicim, bir dondurma daha gerekirse atarım ama belediye binasını alacak mıyız? Orası bir muamma. Belediye binasını alamayacağımı düşünerekten bir tane daha attım. Hadi belediye aldık sonunda. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi şu noktaya bir dondurma yollayıp bir kralı içeriye sokmam gerekiyor. Şöyle askerleri göndersem. Kraliçenin olduğu yere zehri sallasam. Bir şifa da çaksam şöyle. Gayet güzel. Şu noktayı bir görünmezliği atacağım. Krala kilitlenmişti. Gayet güzel. Şimdi zehir orayı halledecek. Klan kalesini erittik ama orada kraliçe var hala. O kraliçe beni mahvedecek, onu biliyorum. O yüzden şöyle yapmayı düşünüyorum dostlar. Kraliçenin özelliğini kullanacağım. Şuradan hemen hero'larımı en azından birkaç saniyede olsa ayakta tutmak istiyorum ama lan kraliçe sal artık beni be. Bir sal artık beni. Şöyle kralın da özelliğini yapıştırarak hızlıca. Güzel. İlk sayını da aldık. Abicim rakibin kraliçesinde çok güzel bu özellik ya. Çıldırıyorum, o kadar güzel olamaz ya. Abi baksana, o kadar güzel yavaşlatıyor ki insan çıldırası geliyor. Yani bak bir iki tane vuracak, o kadar yavaşlatacak ki ikinci vuruşu vurmaya hakkı bile kalmıyor buradaki dedenin. Onun dışında zaten seken top kaldı, bir de tekli var, hiç önemli değil. Bir dakika süren var. Ordunun en güzel yanlarından bir tanesi de hızlı oluşu. Yani mükemmel. Şöyle hızlıca şurayı da alsın bak, ölecek zaten. Kral tekrardan bir dirildi. Bak bir vurdu, 2, 3. Hadi lan, fazla vurdu bu ama ya. Seken top çok güçlüsün.
<laughs> Seken top sen biraz fazla güçlüsün. Ama dediğim gibi önemli değil. Çok güzel iş yaptı buradaki kuklalar da. Onun dışında pek de bir şey kalmadı. Sizce süreden yer miyiz? Bence yemeyiz be. Yok yok yemeyiz. Çünkü tekliği de çok güzel yavaşlatacak kraliçe. Zaten canı da fazlasıyla var. 1-2 vuruş da şuradaki o şeyimiz yaptı mı baykuşumuz gayet güzel. 26 saniye süremiz de var. Şu mesafeden vurur zaten çok rahat bir şekilde. Tertemiz. Polaris kardeşim seni de üçlemiş olduk. Tertemiz bir 3 yıldız daha hanemize gelmiş oldu. Mükemmel. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şöyle bir saldırı daha yapmak istiyorum. İçimde kaldı diyecektim. Bu hangi arka plan lan? Oyuna arka plan geldi de mi almadım ben? Meğersem eski yaz arka planlarından bir tanesi. Ne kadar güzel duruyormuş lan şöyle. Eren, Türk bir kardeşimiz. Güzel bir arka planı var. Çok beğendim bu arada. Şimdi Eren'cim sana nasıl yardırabiliriz onu düşünüyorum. Şöyle bir şey yapsak. Şöyle iki tane buraya gönder. Hızlıca şöyle bir tane orman binicisi. Hatta iki tane yolladım. İki tane de Valkür şampiyon. Şuraya da iskeleti yollayacağım abicim. Ardından şöyle buz golemi hemen şöyle fişekçileri yolladıktan sonra Valkürleri yolluyorum. Geriye kalan orman binicileri. Ondan sonra kral, kraliçe, koruyucu, bir kelle avcısı. Ayrıyetten de şöyle bakıyorum başka bir şey var mı? Şu noktaya bir dondurma atarsam çok tatlı olacaktır. Mükemmel. Valkürlerin ikisi niye dışarı kaçtı böyle? Neyse önemli değil. Şöyle Zeppelin'i de sağa sürdüğümde tamamdır. Koruyucunun özelliğini yapıştır. Lan şunu kaçırdım lan. <laughs> Neyse önemli değil. Şöyle ardından öfke büyümün bir tanesini şuradaki askerlerin olduğu topluluğa göndermek istiyorum. Diğerini de klan kalesine gönderirsem tatlı olacaktır. Gayet güzel. Şimdi şu noktaya bir dondurma atalım. Şu noktaya bir dondurma atalım. Gayet güzel. Ayrıyetten de şöyle bir şifa kullanmak istiyorum. Bir büyücü. Onun dışında başka da bir şey var mı? Yok. Kraliçe seni zaten güzel güzel. Sana vallahi bir şey diyorum. Kraliçeye o kadar güveniyorum ki burayı alacak ya. Şöyle bir özelliğini kullanalım. Kraliçenin özelliğini yapıştıralım. Ayrıyetten de şöyle bir tane de görünmezlik atalım. Gayet güzel. Ardından başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok. Tamamdır, orayı halledecektir. Zehir büyüsünü atmamışım nedense. Garip bir şekilde onu da attım. Onun dışında şöyle bakayım. Şu noktaya bir dondurma yollayacağım. Hızlıca o kelle avcısı da rakibin şampiyonu indirecektir. Kraliçe zaten yine şifacıların desteğiyle hayatta. Tertemiz bir 3 yıldız daha gelmiş oldu. Şampiyon özelliğini kullanalım. Ayıp olmasın. <laughs> Okçuları da gönder. Kralın da özelliğini yapıştır. Yani onları da sonradan hani dediğim gibi kullandım. Kullanmasam bile yine üçleniyor arkadaşlar. Tertemiz bir saldırı. Erencim düzenini değiştir. Arka planı çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ben bunu da kullanacağım. Uzun zamandır kullanmayınca böyle garip geldi bana. Tertemiz. Bu arada 345 veriyor normal kırmızı zarflardan. Normalde 300 veriyordu ya yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir bakabilir miyim? Hani 300 veriyor da neden bu sefer daha fazla veriyor? İnanın bilmiyorum. Bir kere daha yükseltebilir miyim? Şöyle bakayım. Yok. Ne istiyor benden? Ne eksiğim var? Abicim. Oha, parlak cevher. Işıltılı cevher. Bu ikisinden çok fazla eksiğim var. Bundan fazla bak. Yıldız cevherim çok fazla ama şu ikisi inanılmaz değerli. Şu an gözümde yıldız cevherden daha fazla değerliler. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Orduyu kullanın. Tavsiye ediyorum. Mükemmel bir ordu. Bu arada şöyle çıkmadan da göstereyim. Tüm saldırı daha iki saldırım duruyor. Hepsi 3 yıldız oldu. Onu da belirteyim. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.